Alışveriş yapanların tamamı yabancı. Kendi ülkemizde mülteci gibi olduk. Şu anda ben de ev sahibiyle mahkemeliyim. Bütün herkes sürünüyor. Merhaba, öncelikle kolay gelsin. Daha önce bu tip söyleşilere hep gelmek için böyle can atıyordum. İlk defa denk geldi. Çok teşekkür ederim. Zamlar kesinlikle Türk halkının hak etmediği bir şekilde inanılmaz zam geliyor her şeye. Herkesin alım gücü yerlerde. İnsanlar böyle sokaklara baktıklarında görmüyor musunuz? Herkes sokaklarda, herkesin elinde alışveriş var diyorlar ama hiçbirisi Türk değil. Özellikle izliyorum. Ben de bugün buraya misafir geldim. Alışveriş yapanların tamamı yabancı. Kendi ülkemizde mülteci gibi olduk. Hiçbir al 3 tane çocukla alışveriş yapacağım zaman bir yerde düşünerek alışveriş yapıyorum. Çocukların istediği şeyleri alırken düşünerek alıyorum. Ve ben iyi bir şartlarda çalışan işçi olmama rağmen, maaşım Türkiye şartlarında iyi bir işçi olmama rağmen benim bile şu anda 4 kişilik bir aile alım gücüne göre yerlere indi alım gücüm. Herkes çok kötü sürünüyor. Daha da inşallah kötüye gitmez ama ben çok iyi olacağını da sanmıyorum. Çünkü ülkenin en büyük problemi iyi bir muhalefet yok. Muhalefetin iyi olmadığı yerde de insanlar sadece güncel televizyondaki ana akım medyayı izleyerek hiç de bir şey elde edemiyorlar. Oradan izlediklerinde de işte gelip de burada elinde poşetlerle yabancıları gösterirlerse herkes de aa bak herkesin parası var, herkes alışveriş çıkıyorlar ama hiç kimsede para yok. İstanbul bana kalırsa bu zamlardan dolayı Türksüzleştirme politikası uygulanıyor İstanbul'da. Çünkü devlet ev sahiplerine kira anlamında zam yapmayın diyor ama ev sahipleri zam yapmıyor diye göstererek yok evimi satacağım, yok Almanya'dan çocuğum gel diyerek şu anda inanılmaz derecede herkes mahkemelik. Ben de kiracıyım ama ben de mahkemeliyim mesela. Benim ev sahibim devletin uygun gördüğü %25 kira artışını bana metazoru yaparak ya evimi boşaltırsın ya da ben bunu kabul etmeyelim diyerek beni mahkemeye verdi. Şu anda ben de ev sahibiyle mahkemeliyim. Bütün herkes sürünüyor. Yani sormak istediği bir şey varsa ne konuda istiyorsa söyleyebilirim ama bence Türkiye'nin gidişatı çok kötü. Ekonomik alım gücü yerlerde. İşçilerin tamamı çok kötü. Avrupa ile örnek gösteriyorlar ama Avrupa'da geçinen insanların asgari ücret alanı %2 veya %3 asgari ücretle çalışanların ve oradaki asgari ücretle çalışan bir kimse lüks yaşayamıyorsa bile en azından çocuklarının ihtiyacı olan bütün her şeyi, bir eti, sütü, yumurtayı yani temel gıdayı hiçbir şekilde zorlanmadan alabiliyor. 100 dolarlık alışveriş yapan bir kişinin yaptığı alışveriş pazar arabasını full dolduruyor. Ama biz burada 100 lirayla bir tane 5 litrelik yağ bile alamıyoruz. Türkiye'nin durumu bu. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın. Teşekkür ederiz.